Ve kaybedeceksiniz. Nomran ötekileştirici bir kibrin sözcüsü, evlere baskın yapan, planlama ajansını troll ordularına dönüştüren, kişisel ikbal hesapları için üretilmiş siyasetin hınk diyicisi, hizmet olunca atılmamak, rant olunca canla başla katılmak. Başkanım seyredecek misiniz ha?
Değerli arkadaşlar,
Engelli farkındalık eğitimlerine kendilerinin muhtaç olması. Aynen iade ediyorum size arkadaşlar.
arkadaşlar,
Aynen iade ediyorum. Utanmamak, yüzsüzlük, ak- aklıyla dalga geçmek, tabutlar üzerinde sandık hesabı.
bir saniye Tarık Bey, arkadaşlar, Tarık Bey bir saniye.
İşte başkanım seviye bu.
Bakın, bakın rica ediyorum.
Seviye bu olunca sözcünün de başka bir şey söylemesine gerek kalmaz zaten.
Lütfen, bir saniye, bir saniye Tarık Bey, lütfen, lütfen.
Seviye bu. Seviye bu.
Tarık Bey bir saniye. Bir saniye. Değerli arkadaşlar, bakın karşılıklı hukukumuzu korumak durumundayız. Bir şikayet var. İzin verin dinleyelim. Rica ediyorum. Meclise yakışan şekilde davranalım. Rica ediyorum lütfen. Buyurun.
Tabutlar üzerinde sandık hesabı. Akıbet için hala doğru diyor. Bu büyük terbiyesizlik ama bunu söyleyen. Bak bu büyük terbiyesizlik. Yani kişisel hukukumuza saygısızlık. Ben burada bir duygu katmadan bunları ifade etmeye çalışıyorum. Elbette ki arkadaşlar cevap verecektir. O oradan kendine göre bir şey söylemeye çalışıyor. Ne yapmaya zannediyor çalışıyor mesela bu arkadaşlar şimdi ben bunu anlamadım yani.
Tarık Bey gelmeyelim lütfen. Ben arkadaşları uyardım. Lütfen.
Biz mi geriyoruz başkanım burayı? Biz mi geriyoruz?
Yani bakın rica ediyorum. Bakın bu şekilde olursa birazdan birazdan grup başkan vekilleri konuşacak.
Bitmiş kapanmamış.
Bu meclisi bitiremeyiz.
Kapanmamış.
Bu meclisi bitiremeyiz.
Akif Bey kapanmamış, kapanmamış. Sana göre kapanmış.
Rica ediyorum karşılıklı hukukumuzu ve karşılıklı hukukumuzu lütfen.
Bize göre kapanmadı. Sen kapandı zannediyorsun diye kapanacak diye bir şey yok. Ne? Ne dersen de. Ne söylesen söyle.
Tarık Bey, Tarık Bey, ikili konuşmaya, Tarık Bey, Tarık Bey, ikili konuşmaya girmeyelim.
Allah Allah. Herkese bağırıp çağırıyorsun. Ne, sen niye herkese bağırıp çağırıyorsun? Sayın Başkan, bu arkadaşı millete hakaret etsin tuttunuz burada.
Bakın, lütfen ikili konuşmaya girmeyelim.
Her konuşan hakaret, her konuşan hakaret.
Ben gerekli uyarıyı yapıyorum.
Ya küfür ya hakaret. Kaç belediye başkanı hakaret etti bu arkadaş burada.
Lütfen, lütfen, rica ediyorum.
Buna müsaade etmeyin. Buna müsaade etmeyin.
Rica ediyorum. Bak,
Ne? Sen kendi başkanına bak.
lütfen, lütfen.
Sen kendi başkanına bak. Terbiyesiz.
Akif Bey, Akif Bey,
Ya hadi oradan.
Akif Bey, lütfen.
Terbiyesiz.
Bir saniye. Meclis, meclis susana kadar bir saniye Tarık Bey, mecliste sükunet sağlanana kadar kimse konuşmasın.
Arkadaşlar sakin. Arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Mesut. Mesut.
Rica ediyorum.
Sayın Başkan, konuşmanın başında ifade ettim.
Lütfen.
Herhangi bir duygu katmadan ifadeleri okuyacağım diye. Onu yapmaya çalışırken
Tarık Bey lütfen devam edin. Devam edin.
tabutlar üzerinden sandık hesabı, akibet için mezarlıkları işaret etmek, pişkinlik. Aa, bu da size, bu da size yakışıyor zaten. Duyarsızlık. Neyse arkadaşlar, siz kendinize yakışanı yapmaya devam edin. Biz size uymayacağız. Biraz önce söylediğim gibi sizin bu gerginlik politikanıza falan uymayacağız. İstediğinizi söyleyebilirsiniz, istediğinizi konuşabilirsiniz. Ne isterseniz onu söyleyin. He, biz karar vereceğiz, evet. Mesele halk değil, mesele düzey. Böyle bir düzeysizlikle gerçekten mücadele etmek zor Sayın Başkanım. Böyle bir düzeysizlikle mücadele etmek gerçekten zor. Ne? Ne söylersen kardeşim onu karşılık olarak bulursun. Ne söylersen onu karşılık olarak bulursun. Sen bağıracaksan ben susacak değilim.
Akif Bey.
Sen bağırırsan ben de bağırırım. Bu nedir ya? Bu ne yani?
Sayın Grup Başkan Vekilim lütfen rica ediyorum. Lütfen.
Grup Başkan Vekili o.
Bakın bu şekilde bu şekilde gerginliğe izin vermeyeceğim.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Hayır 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 yok yok. Bu şekilde. Bu şekilde Mesut Bey. Hayır hayır. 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 Değerli arkadaşlar bakın. Bakın burada bir burada burada lütfen
Başkanım, ben konuşmamı bitireyim.
Tarık Bey devam edin. Sizi dinliyoruz. Evet.
Tevfik Bey gayet iyi bir hatip, gayet iyi bir hatiptir.
Devam edin Tarık Bey.
Çok zaman eleştiri de yapar. Yani o eleştirileri de bazen hani gerçekten keyifle de dinleriz. Bazen kızarız da, önemli değil. Ama dört yılda meclis hiçbir zaman bu hale gelmedi. Bu akşam da gelmemesini dilerdik. Hepimizin gerçekten sinirini zıplatan bir akşam oldu. Ben tekrar ifade edeyim. Bu saatten sonra bütün bu eleştiriler, tabii ki her eleştiriyi dinleriz. Verecek cevabımız varsa veririz. Bu tartışmalar olur ama e, bu yöntem, bu usul gerçekten doğru bir yöntem değil. Birbirimizin hukukuna saygı göstermek zorundayız. Onu yapmaya çalışacağım. Bir eksikliğim olduysa o da benim eksikliğimdir. Kusuruna da bakmayın. Ee, bazen böyle olabiliyor demek ki. Ee, olabildiği kadar bu saatten sonra sakin biçimde meclisi bitirmek için çaba sarf edeceğiz. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, rica ediyorum karşılıklı hukuk, hukukumuzu koruyalım. Bu çok önemli. Meclisin insicamı açısından da. Neticede biz İstanbul halkını temsil ediyoruz burada.
Hepinizi sükunete davet ediyorum. Evet, şimdi AK Parti Grup Başkan Vekilini Sayın Tevfik Göksu'yu kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım,
Bir saniye. Grup Grup Başkan Vekili ile konuşuldu. Rica ediyorum. Lütfen. Hiç. Lütfen rica ediyorum. Grup Başkan Vekilinizle konuşun. Lütfen.
Say Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, Nisan ayı faaliyet raporunu görüşeceğimiz meclis toplantımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün, bugün Nisan ayı faaliyet raporunun
Sayın Başkanım bir saniye, bir saniye. Sayın Başkan bir saniye. Bakın Sayın Avcılar Belediye Başkanımız, ben bu konuyla alakalı bir size bilgilendirme vereceğim. Ben meclis sonrası, aradan sonraki süreçle ilgili Sayın Grup Başkan Vekilinizle konuştuk ve bu şekilde bir devam üzerine bir karar alındı. Lütfen Grup Başkan Vekilinizle bunu konuşun. Rica ediyorum. Burada size karşı yapılan bir atlama ya da şey yok. Sadece konuşulan, bakın konuştuk. Biz neticede grubu gruplarla konuşarak biz bu e, şeyi sağlıyoruz. Rica ediyorum. Lütfen. Buyurun, buyurun Sayın Başkan. Buyurun Sayın Başkan, lütfen devam edin.
saygıdeğer Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, aziz İstanbullular, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Nisan ayı meclis toplantısı ki meclis toplantıları içerisinde içerik itibariyle en çok yoğunlaştığımız belediye hizmetlerinin bir yıllık sürecinin tartışılacağı, faaliyet raporunun görüşüleceği önemli ve anlamlı bir meclis toplantısındayız. Öncelikle meclis toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Bugün Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Bu vesileyle idrak etmiş olduğumuz Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyorum. Aslında bugün bu mecliste iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporundan öteye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dört yılına ayna tutacak bir değerlendirme yaparak İstanbul perspektifini ve İstanbul'un geleceğini ya da İstanbul'un gittiği istikameti konuşacağımız bu meclis toplantısında bir buçuk iki saat önce bu kürsüde demokrasi nutku atan, halka her şeyi açtığını anlatan, katılımcılıktan bahseden sözde demokrat İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı meclisten kaçtı. Şimdi, şimdi İstanbul, İstanbul,
Ya arkadaşlar, Sayın Başkan, Sayın Başkan,
İstanbul, arkadaşlar, arkadaşlar isterseniz kelimeyi değiştireyim. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, bir belediye başkanının durması gereken, dinlemesi gereken ve katılmak zorunda olduğu bir tane meclis var. Faaliyet raporu meclisi. Peki, peki kelimeyi değiştiriyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı meclise katılmayıp gitti. Şimdi işte dinleyecek, ben onu dinledim, mecbur muydum? Ben onu dinledim. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı burada elbette maksadını aşan bir eleştiri olursa hep birlikte ikaz ederiz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu kürsüde mecliste küfretti be. Niye konuşmadınız? Küfretti be, küfretti. O zaman niye konuşmadınız? Bu mecliste, bu kürsüde, bu kürsüde meclis üyesine küfretti. Biz, Bir belediye başkanı, bakın bir belediye başkanı, elbette biz konuştuğumuz cümlelere, sözlerimize elbette dikkat edelim. Ama arkadaşlar, arkadaşlar, bizim arkadaşlar, Faruk Bey, aslında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız aslında bir şeye ayna tuttu. Neye ayna tuttu biliyor musunuz? Şimdi bol keseden kürsülerde demokrasi, özgürlük fragmanlar oynuyor ya, onun bir fragman olduğunu, sadece ve sadece özgürlükler ve demokrasi bir C H P'liye dokununcaya kadar var olduğunu ispatladı. Bunlar kendilerini hep seçkinci görürler. Bunlar hep kendilerini dogmatik olarak hep yukarıda görürler. Bunların gördüğü manzara şudur. Bu aziz millet bunlara hizmet etmek için gelmiştir. Niye? C H P'li çünkü bunlar. Bunlar hep böyle görürler. Bunun için, bunun için burada, burada doğru olan şuydu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu meclise kalıp, bu meclise kalıp, bakın burada en büyük grubun grup başkan vekilini dinleme nezaketi dahi göstermeyen bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu kürsüde gelip, bu kürsüde gelip bol keseden atan nutuklara cevabı dinlemeyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na ben şu adı veririm. Hakikatla yüzleşmekten korkan adam diye söylerim. Şimdi cümleye girmeden önce bir, sen kendi seviyene bak. Biz bu kürsüden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın konuşmasına cevap vererek başlamak isterdim. Fakat İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın konuşmasını dinlerken şunu gördüm. Aslında Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Partili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu kürsüde şunu dedi. Ben dört yıl boyunca bu İstanbul'da çelik çomak oynadım. Geçmişte AK Parti'nin yaptıkları olmasaydı bugün sizin huzurunuza çıkıp bir cümle dahi edemezdim. Bunu söyledi. Ve ben burada yüzüne şunu sormak istiyordum.
Ey Büyükşehir Belediye Başkanı, aha bu kadar film oynattın ya, hem de o oynattığın filmleri artistleri koymuşsun ya. Vatandaş diye artistleri koymuş. Tamam mı? Koymuş. O zaman vatandaşı nasıl lanse ediyorsun? Hani sağ elin verdiğini sol el duymayacaktı? Hani gizli dağıtıyordunuz? Kimseye haber olmayacaktı. Şimdi, şimdi burada, burada anlattıklarını teker teker yüzüne vurmak isterdim. Ama şunu gördüm, şunu gördüm. Ben on dört yıllık belediye başkanıyım. Burada birçok AK Partili belediye başkanı arkadaşım da var. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı arkadaşlar da var. O arkadaşların çalışma tarzını yakinen bilen birisi değilim. Ama bizim belediyelerimizde Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sundukları faaliyet diye bile sunulmaz. Niye? Bunlar rutin faaliyetlerdir. Kurumsal kapasitenin ortaya çıkarttığı doğal rutin işlerdir. Belediye başkanları bu kürsülerde sunum yaparken vizyonlarını ve tahayyüllerini anlatırlar. O şehrin geleceğine hangi katma değeri kattıklarını, kendisi olmasaydı o şehirde neyin olmayacağını gösterirler. Ve biz de bunu dinleriz. Biz burada neyi gördük? Şunu gördük. Sıradan Büyükşehir Belediyesi'nin kendi rutin kapasitesiyle ortaya koyabileceği işleri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı öyle bir sundu ki, ama hani hep biz söylüyoruz ya, Büyükşehir Belediye Başkanı aslında İstanbul diye bir gündemi yok. İstanbul'a gelemiyor bir türlü. Gelemediğinin en bariz göstergesiydi. Bedeni buradaydı ama kendi, şimdi Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olacak ya, galiba onun heyecanı var. Sayın Kılıçdaroğlu bir avutmak için bir şey söyledi ona. Onun heyecanına kaptırmış gidiyor. Yarın hangi mitinge gidecek onun hesabını yapıyor galiba. Onun için İstanbul'a gelememiş. Ve İstanbul'a gelemediği için burada efendim iki tane parkta yeni çim serimi yapmış, ağaç bakımı yapmış. Biz de onu yiyeceğiz sanki. Yaşam Vadisi diye sunuyor bize. Ya biz bu şehirde yaşıyoruz. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, sen bu şehre uğramasan da biz bu şehirdeyiz ve biz bu şehirde yaşıyoruz. İkincisi, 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 İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı sunumlarını yaparken, sunumlarını yaparken efendim halk tarafından denetlenebilen şeffaf bir belediyecilikten bahsetti. Sevsinler sizin şeffaflığınızı be. Siz resmen bu meclisin seçtiği komisyon üyelerinin, komisyon başkanlarının sorularına bile cevap vermiyorsunuz. Hangi şeffaflıktan bahsediyorsunuz be? Hangi şeffaflıktan bahsediyorsunuz? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı liyakatten ve adaletten bahsetti. Vay be, ne liyakat ne adalet. Ne diyor? Tarık Bey de orada. Ha bu arada Tarık Bey'e başarılar diliyorum. Doğan Bey'e de geçmiş olsun diyorum. Grup başkan vekiline sahip çıkamayan gruba da geçmiş olsun diyorum. Şimdi, şimdi, şimdi bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İslam, İstanbul Büyükşehir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin adaleti ve liyakatini söyleyeyim size. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin adaletini ve liyakatini söyleyeyim size. Ne diyor? Ey örgüt diyor. Bak diyor. Büyükşehir C Büyükşehir C H P grubuna C H P İl Başkan Yardımcısı konuşma yapıyor. Anlaşılan meclis üyelerinden bir kısmı elemanlarını yerleştiremediler anlaşılan. Orada bir kavga var galiba. Diyor ki biz Büyükşehir'e kadrolaşırken şöyle kadrolaşıyoruz diyor. Nasıl kadrolaşıyorlarmış? Yüzde otuz beş C H P'den alıyorlarmış. Yüzde on beş İYİ Parti'den alıyorlarmış. Yüzde on beş, o değişti mi? Oranlar değişti mi? O değişti mi oranlar? Ha, oranlar değişmiş. Yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde on beşte kayıt, yüzde on beşte kayıt dışı söylemekten imtina ettikleri arka kapıda ne diyor? Ne diyor öbür koalisyon ortağı? Bana diyor, bana diyor arka kapıda söz verdiklerinizi niye dış kapıda söylemiyorsunuz diyor ya. Yüzde on beşte oradan alıyorlarmış. Sonra çıkacak diyecek ki liyakat. Hadi oradan be. C H P'nin olduğu yerde liyakat mı olur ya? C H P'nin olduğu yerde adalet mi olur ya? Böyle bir şey. Bakın bu, bakın bu zamanın ruhuna aykırı. Bakın sen kaç tane sattın? Büyükşehir'de kaç tane oy verdin? Büyükşehir'de kaç tane oy verdin? Sen Büyükşehir, Büyükşehir'de kaç tane sattın? Büyükşehir'de kaç tane sattın? Şimdi bir cami yaparız, merak etme. Şimdi, şimdi Peki önümüzdeki günlerde buraya gündem getirirsiniz, o gün konuşuruz. Bir sürü gündeminiz bekliyor mecliste. Bu sözüne geri adım atmadığın sürece o gündemler geçmeyecek. Tamam mı? Hadi buyur. Hadi buyur. Hadi. Ne oldu? Hadi buyur. Hadi buyur. Hadi. Hadi getir. Hadi getir. Hadi getir. Bak. Bak haddini bileceksin. Bak. Haddini bileceksin. Hadsiz. Haddini bileceksin. Hadsiz. Biz cami satmayız. Biz cami yaparız cami. Sizse cami yıkarsınız. Siz cami yıkarsınız. Tamam mı? Haddini bil. Terbiyesiz. Hadsiz.
Arkadaşlar, bakın, ara vermek zorunda kalacağım.
Haddini bil.
Değerli arkadaşlar, ara vermek zorunda kalacağım. Ara vermek zorunda kalacağım. Bak hatip kürsüde. Bir dakika. Ya beyler, ya bu meclise yakışıyor mu?
Tamam tamam.
Ara veriyorum, meclise ara veriyorum. Meclise ara veriyorum. Ara veriyorum meclise.
Arkadaşlar. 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 Sır, sır.
Ya bu meclis, verdim ara verdim, ara verdim.
Görev adam cami sattık diyor. Niye müdahale etmiyorsunuz?
Ara verelim. Dışarıya çıkın. Meclisi boşaltın.
Arkadaşlar.
Boşaltın meclisi.
Arkadaşlar. Alın.
Boşaltın meclisi. Değerli arkadaşlar. Bize yakışıyor mu bu? Lütfen. İstanbul halkını temsil ediyoruz değerli arkadaşlar. Yakışıyor mu bize ya? Lütfen. Lütfen. Değerli arkadaşlar. Herkes yerine otursun. Meclise ara verdik. Herkes yerine otursun. Herkes yerine otursun. Herkes yerine otursun. Meclise ara verdik.
Arkadaşlar.
Grup başkan vekilleri, grup
Arkadaşlar.